Aleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'tayız. Kuyu açmaya devam ediyoruz. Sosyal medya takipçilerin bağışlarıyla su kuyusunu açacağız. Rabbim kendilerinden razı olsun. Nasıl buradaki Müslümanların sıkıntılarına ortak oldular. Rabbim de onların sıkıntısını gidersin inşallah. Kendilerine hem dünyada hem ahirette iyilik versin. Hocamız kısa bir dua yapacak. Amin deyip sonra kuyumuzu açacağız inşallah. Amin.
Alam kura kura kura. Aw kura fate fate kura kura.
Melle. Kabir. Amin.
Ko ba zaga. Amin. Amin.
Amin.
Amin. Kura kura.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.